Ben artık kendimden bile korkuyorum dedim Cihan'a. Belki
Ya neden? Neden yapıyorsun bunu? Ha, Cihan seni çok seviyor, sana çok güveniyor.
ama ben artık hiç kimseye güvenmiyorum.
Geçmişin gölgeleri artık tamamen gün yüzüne çıkacak. Esma anne ile Mukadder'in yıllardır sakladığı eski ilişki ağı Sıla'nın intikam planının tam merkezine oturacak. Bu sırların açığa çıkması hem aile bağlarını hem de sadakati sarsacak. Sıla artık annesini bile karşısına alarak kendi adaletini kurmaya yemin edecek. Attığı her adım sadece düşmanlarını değil, sevdiklerini de yaralayacak. Cihan, tutukluluk sürecinde en karanlık günlerini yaşarken hem suçsuzluğunu kanıtlamak hem de ailesini korumak için içsel bir savaş verecek. Hançer'in sabrı ve bekleyişi doğuma yaklaşırken umutla korku arasında sıkışacak. Cihan'dan bir haber gelmemesi onu büyük bir kararın eşiğine getirecek. Bu bölümde herkesin sınavı kendi geçmişiyle olacak. Doğacak bebek ise hem yeni bir başlangıcın hem de eski hesapların sembolü haline gelecek.